Sabah sabah mama süt kaçamağı yapacağım. Kimse görmeden. Sütümüzü de aldık. Mekanıma doğru gidiyorum. Vallahi bu Hindistan cevizli, vişneli mutlaka midenize düşmeli. Benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım bunu çok sever. Onun hatırına yiyorum bunu. Ben karamelciyim biliyorsunuz ama Hindistan cevizinin kokusu da mükemmel geliyor. Demedi demeyin. Canınız mı sıkıldı, moral mi bozuk? Kokluya kokluya yiyeceğim bir mama. Kafayı dağıtmak istersen acık UCUZCU AMCA gibi bekleye bekleye abi gömeceğim bir mama. Malzemeyi görüyorsunuz mu? Hiçbir kekin içinde böyle bir malzeme bulamazsınız. Adamlar yapmışlar. Yiyin gitsin kimse görmeden. Afiyet olsun.